Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aydın Hoca. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuz onuncu sınıfın örnek yazılı sorularını çözeceğiz birlikte. Hepiniz hoş geldiniz. Örnek sorular birinci senaryoyu çözeceğiz birlikte. Birinci senaryoyu hızlı bir şekilde bitireceğiz. İstediğiniz zaman yoruma yazabilirsiniz. Yorumlarda belirtin lütfen. İkinci senaryo gelsin hocam. Üçüncü senaryo gelsin. Bu şekilde belirtirseniz ben de anlamış olur ve diğer senaryoları çekmiş olurum. Bunlar birer yazılıya örnek. Sizin yazınızda bunlara benzer çıkacak. Hocanız üç beş değiştirecek. Oradan buradan getirecek. Yine bunlara benzer sorular soracaktır, ben buna eminim. Yani bu videoyu izlersiniz çok güzel ama çok güzel örneğe sahip olursunuz. Yazılı örneğine sahip olursunuz. Geldi gelin hep birlikte videomuza bir bakalım. Videomuzu bir güzel şekilde bitirelim ve anlayalım her şeyi. Anlamadığınız nokta olursa da ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz ki yorumlar kısmında belirtiyorsunuz. Hemen ilk soruyla hızlı bir şekilde başlıyorum. A şehrinden B şehrine üç, B şehrinden C şehrine iki farklı yoldan gidilebilmektedir. Buna göre Mert'in A şehrinden C şehrine kaç farklı yoldan gidebileceği bulunuz demiş. Kazanımız neymiş? İlk önce bana bakalım. Olayların gerçekleşme sayısını toplama ve çarpma yöntemlerini kullanarak hesaplar. Bak çok önemli. Toplama ve çarpma yoluyla hesaplayacağız. Şimdi Mert A'dan C'ye gidecek. A'dan B'ye gitmesi için kaç farklı yolun var? Baktığım zaman üç tane farklı yolun var. Tamam. B'deyiz şu an. B'den C'ye gidebilmesi için kaç farklı yolun var? iki farklı yolun var. Peki biz bunları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Çünkü A'dan B'ye geldi ya. B'den C'ye gidecek. Birbirine bağlı olaylar olduğundan dolayı üç çarpı iki kaç yapar bizim cevabımız? altı yapacaktır. Güzel arkadaşım. Cevabımız altıdır. Gördün mü ne kadar basittir. Eğer ki birbirine bağlı olaylar olmasaydı ne yapacaktı hocam? Toplama yapacaktık tabii ki. Toplama yoluyla sayma yapacak. Birinci sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Hemen ikinci kazanıma ve ikinci soruya birlikte bakalım. En çeşit nesne ile oluşturulabilecek R'li dizilişlerin, permütasyonların kaç farklı şekilde yapılacağı hesaplar diyor. Yan yana dizilmiş sekiz sandalyeye beş öğrencinin kaç farklı şekilde oturabileceğini buluruz. Yani biz bunları hemen hızlı bir şekilde kaç tane sandalyemiz var? sekiz tane sandalyemiz varmış. beş tane öğrenci varmış. beş öğrenci, sekiz sandalye. sekiz sandalye. Birinci öğrenci için, birinci öğrenci için kaç farklı sandalye var? sekiz tane sandalye var. sekiz yazdım. Çarpı diyorum, birbirine bağlı olarak dediğim gibi. Dördüncü öğrenci için kaç farklı sandalye kaldı? yedi tane kaldı. Çünkü beş numaralı öğrenci bir sandalyeye oturduğu için geriye yedi tane sandalyemiz kalıyor. Çok güzelsin. Üçüncü öğrenci için kaç, kaç tane sandalyemiz var? altı tane. Çok güzel. İkinci öğrenci için beş tane. Birinci öğrenci ise ise dört tane farklı değerimiz. Bunların çarpımı bize bu ifade verecek. Kaç farklı şekilde oturabileceğini bize söyleyecektir. Siz bunları ne yaparsınız? Çarpar. Onun işi zaten sizde. Anlaşılmayan bir şey umarım yoktur ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Üçüncü soru.
Birinci senaryo videosu bu şekilde. N elemanlı bir kümenin R tane eleman kaç farklı şekilde seçilebileceğini hesaplar diyor. Hemen bakalım. A, B, C, D, E, F kümesinin beş elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde A ve D olarak bulunur? Şimdi A ve D olacak. Bir, bir, iki, üç, dört ve beş eleman seçtim. A'yı yazdım, D'yi yazdım. Geriye kaç tane eleman kalıyor? üç tane boşta eleman var burada. A'yı sildim, D'yi de sildim. bir, iki, üç ve dört tane buraya gelebilir. dört tane farklı elemanım var. Kaç boşluk var? üç tane farklı boşluk var. O zaman dördün üçlü kombinasyonu diyeceğiz. Kombinasyon. Buraları sıralayacağız buraya. Peki kombinasyon nasıl alınır? Bak bunu yazıyorum. dört faktöriyel bölü üç faktöriyel değil mi? Peki bunu nasıl açacağım? Bak bunu üç tane geriye. dört çarpı üç çarpı iki. üç faktöriyel kendi arasında açacağım. üç çarpı iki çarpı bir şeklinde açıyorum. Bunlar birbirini götürdü. İkiler birbirini götürdü. Zaten bir etkisiz eleman dört bölü birden cevabım ne oldu? dört oldu sevgili arkadaşım. Anlaşıldı umarım. Çok güzelsin ve yola devam ediyoruz. Diğer sorumuzda soru dört ile devam ediyoruz. Olasılık kavramı ile ilgili uygulamalar yapar. Şimdi ne diyor bize? Hilesiz iki zarın, şurası önemli. Hilesiz iki tane zar varmış. Havaya atılması deneyinde üst yüze gelen sayıların toplamının altı olma olasılığını bulunuz demiş. altı olacakmış toplamları. iki tane zar varmış. iki tane zar varsa tüm durum nedir arkadaşlar? Tüm durum altının karesinden otuz altıdır. Ya da altı çarpı altıdan otuz altı olacaktır. Çünkü zarlar kaç tane yönü var? altı tane farklı yönü var. altı çarpı altıdan otuz altı diyeceğiz tüm durum. Bizden istenen ise, istenen, bunu da yazalım. İstenen durumu nasıl bulacağız? Üst yüze gelen sayıların toplamı altı olacak. Hangileri olabilir hocam? bire beş olabilir. Tamam. bire pardon ikiye dört olabilir. Çok güzel. üçe üç olabilir. Aynen öyle. Ondan sonra ne var arkadaşlar? Yine dörde iki var. Tamam. beşe bir var. Başka durum var mı? bir, iki, üç, dört ve beş tane durum var değil mi? Hatırladığım kadarıyla başka değer yoktur. bir, bir, beş, iki, dört, üç, üç, dört, iki, beş, bir. Başka hatırladığım yok. Zaten üç, üç ile yine üç, üçü yazamam zaten var. Peki buradan hangileri gelir? bire beş gelir. bire beş gelebilir hocam. Aynen öyle. Buradan ikiye dört gelebilir. Bravo. Buradan üçe üç gelebilir. Güzel. Buradan dörde iki gelebilir. Çok güzel. Buradan ise beşe bir gelebilir. Peki kaç tane vardır? bir, iki, üç, dört ve beş tane. İstenen durum beş. İstenen bölü tüm durum bize neyi verecektir? Bu ifadenin olasılığını verecektir. beş bölü tüm durum neydi? otuz altı. beş bölü otuz altı bizim cevabımız olacaktır. Çok güzel bir şekilde çözdük ve yola devam ediyoruz. Soru dördü de geçtik. Soru beşe geçelim hemen.
Ne diyor bize kazanım bakın. Fonksiyonla ilgili problemler çözer. Fonksiyonlarla ilgili problemler çözer. Fonksiyon olmak üzere fx eşittir üç x eksi bir biçimde veriliyor. Buna göre f fonksiyon görüntü kümesini bulunuz. Görüntü kümesi. Burası neydi? Tanım. Tanım yerine yazarsak ne olur? Görüntü kümesi olur. Burada küçük bir eşitsizlik kuracağız. Bak üç x eksi bir bizim fonksiyonumuzdur. Hangi değerler arasında? Eksi üç ile beş arasında. dokuzuncu sınıfta gördünüz eşitsizlikleri bak. Eksi üçü yazdım. Açık aralık olduğu için küçüktür. Fonksiyonumuz üç x eksi bir idi değil mi? Küçük eşittir. Neden hocam? Çünkü bak burada ne var? Kapalı parantez var. beşi de yazdım. Bundan sonra yapmamız gereken bir bu tarafa attık artı olarak. Burası ne oldu arkadaşım? Eksi iki oldu. Küçüktür. üç x küçüktür. Bak attım buraya altı oldu. Küçük eşittir altı. Her tarafı kaça böleceğim? üçe böleceğim hocam. Eksi iki bölü üç küçüktür. X küçük eşittir. üçe böldüğüm zaman iki olmuş olur arkadaşım. Demek ki bizim görüntü kümemiz neresi? Eksi iki bölü üç hocam. Açık aralık virgül iki arasında olacaktır. Burası kapalı olmak zorunda. Çünkü eşitliğimiz burada mevcuttur sevgili arkadaşım. Bu soruyu da güzel bir şekilde bitirdiğimize göre diğer sorumuza hızlı bir şekilde geçebiliriz. Fonksiyonlarla ilgili problemler çözer. Bak çok önemli. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx eşittir x kare artı bir ve gx eşittir üç x eksi bir biçiminde veriliyor. Buna göre f artı g de dört değerin değerini bulunuz. İşte biz bunları nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şu toplama işlemini nasıl yapıyorduk? F'te dört artı G'de dört şeklinde yazıyorduk. Yani gidip F'te dört yazacaksın, G'de dört yazacaksın. Bulduğun sonuçları toplayacaksın. Bu kadar basit. Gelelim F fonksiyonunda dört yazalım. F'te dördü yazıyorum. Eşittir. dördün karesi. Hocam nerede? Şurada. Artı bir. dördün karesi on altı. Bir daha on yedi yapmış oldu. Aynı şekilde G fonksiyonunda dört yazacağım. Eşittir. üç kere dört on iki. Eksi bir. Ne yapar burası? on bir yapar. Şu iki ifadenin toplamını soruyor bana. on yedi artı on birden cevabım ne oldu arkadaşım? yirmi sekiz oldu ve onuncu sınıfın senaryo bir kısmını güzel bir şekilde bitirdik. Ne yapıyorsun sen? Abone olmayı unutmuyorsun. Dersine çalışmayı unutmuyorsun. Ve bu videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsan da yorum yapmayı, takip etmeyi unutmuyorsun. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar.